Vatan Partisi Öncü Gençlik Genel Başkanı Barış Demiralay, Mehmet Emir Köroğlu'nun İnstagram hesabından yaptığı canlı yayınına katıldı. Demiralay, Vatan Partisi'nin gençlik çalışması, Vatan Partisi programı ve gençlik siyasetleri hakkında merak edilen soruları yanıtladı.
Yıl dönümüdür.
Vatan Partisi Öncü Gençlik Genel Başkanı Barış Demiralay, Mehmet Emir Köroğlu'nun İnstagram hesabında yaptığı canlı yayına katıldı. Gençlik politikaları hakkında soruları cevaplayan Demiralay, andımızı tekrar okutacaklarını vurguladı.
Andımızı okutacağız. E, andımızı okutmazsak Türk gençliği orada biliyorsunuz büyüklerimizi korumak, büyüklerimizi saymak diyoruz. Vatanımıza, varlığımızı armağan ediyoruz. Haliyle andımızın olmadığı bir Türkiye'de yetişen gençlik doğruluğunu, dürüstlüğünü, çalışkanlığını kaybeder, düğünü kaybeder. O yüzden andımızın yeniden yerine getirilmesini, liselerde, ilkokullarda okutuluyordu, ilkokullarda okutulmasını savunuyoruz. Bunun için de çok mücadeleler verdik. iki bin on üç yılında kaldırıldığından beri andımız. E, meydanları doldurduk. Milyonlarca insanımız da Ulus'ta, Anıtkabir'de, İstiklal Caddesi'nde e, andımızı okuduk. O yüzden andımızın e, yeniden eskisi gibi Türk gençlerinin okuması gerektiğini, ne mutlu Türk'üm demekten korkmamamız gerektiğini, e, yurdumuz için ölmemiz gerektiğini, feda edebileceğimizi canımızı e, hem gençlere hem insanımıza yeniden öğretmemiz e, gerekiyor.
Vatan Partisi'ne yönelik katılımlara dikkat çeken Öncü Gençlik Genel Başkanı, partiye her kesimden gençlerin katıldığını aktardı.
Vatan Partisi bunları söyleyerek bir takım partilerden değil de bütün partilerden insanları yine öncü gençlik de aynı şekilde, gençlik kollarımız da aynı şekilde yapabiliyor. O yüzden bizim çok yakın zamanda işte Güneydoğu ziyaretlerimizde Türkiye'de yüz elliyi aşkın üretim devrimi kurultayı yaptık. Bu üretimi de gördük. Orada H D P'ye oy veren insanımız da vardı. C H P'ye oy veren insanımız da vardı. Ama hepsinin partilerinden e, koptuğunu, AK Parti'de insanımız da vardı. E, partilerinin artık çözüm üretemediğini, sistemin artık çıkmazda olduğunu e, ve böyle gitmez e, dediğini duyuyoruz. Bunları onların ağzından duyuyoruz. Ve hepsi Vatan Partisi'nde e, geliyorlar, koşuyorlar, görevler alıyorlar. O konuda diğer partilerden ayrılıyoruz. Her partiden partimize katılımlar e, oluyor.
Demiralay, yurt dışına kaçma söyleminin Batı merkezlerinden kışkırtılan bir söylem olduğunu ifade etti.
Bunu dışarıdan bir göz olarak söylemiyorum. Gayet içinden de söylüyorum. Türkiye'de gençlerin yurt dışına kaçmak istediği gibi, Amerikan pasaportları almak istediği gibi, milyonlarca doktorumuzun yurt dışına, Almanya'ya gitmek istediği gibi sorun görmüyoruz. Türkiye'deki milyonlarca genç vatanında üretmek, vatanında çalışmak, vatanında faydalı olmak, ülkesine faydalı olmak istiyor. Bu yurt dışına kaç, kaç söylemi, yurt dışına gitme söylemi, bunun böyle bir popüler olduğu söylemi açıkçası Batı merkezlerinden, emperyalist merkezlerden kışkırtılan bir safsata. Türk genci de biliyor, bütün dünyada biliyor. Ee, Avrupa'da ne ekonomik anlamda, ne siyasal anlamda, ne özgürlükler, demokrasi anlamında, sağlık anlamında muazzam bir yapı yok, e, muazzam bir sistem yok. Amerika'da insanlar sokaklarda e, can veriyorlar ve Amerikan e, devleti buna bir çare bulamıyor. Uyuşturucudan, fuhuştan, Batı merkezleri, Batı başkentleri, buna Al- Almanya'nın, Avrupa'nın birçok şehrine dahil edebiliyoruz. E, bir çürümenin içerisinde. Türkiye'de de böyle bir propaganda e, başlatıldı.
Rus gazeteci Alexander